Evet hepinize merhaba köpekler. Bugün yüzyıllar sonra bu şey yapıyorum. Ya oğlum bak, şu Brawl Stars'tan sansürün tamamen kalkması lazım. Telefon yazıyoruz sansür. Tamam yazıyoruz sansür. Başka ne yazıyoruz sansür? Telefon herhangi bir marka yazıyoruz sansür. YouTube yazıyoruz sansür. Ya bu ne? Neyse artık sizinle tekrar videolara başlayacağım. İzlenmese bile en azından videoları çekmek bayağı eğlenceli oluyor. Ki önerilir mi bilmiyorum. Önerilmeyebilir. İlk ebe benim. İlk ebe benim. Sırayla. İlk ebe benim. Sonra Sucel L L S. Like, abone olun, sayımızı bilelim. O benim çok kullandığım bir şey değil de neyse. Sonra Tomar. Sonra usta. Sonra usta. Sırayı unutmayın. Sırayı unutmayın. Tamam. Adımı ifşalama. Tamam, adını ifşalamıyoruz. Olur. Şimdi ee, bu arkadaşın isminin adını asla ifşalamıyoruz. Belli bir abonede ben bu şahsın adını söyleyeceğim. Sucels. Sucels dedim. O Allah'tan Sucels dedim lan, nasıl denk geldi? Yayın açık değil değil mi? Yo, yayın da açık değil. Bir dakika, açık mı lan? Geliyorum şimdi. Yo, G K Mehmet diye birinin bildirimiymiş. Bakın. <laughs> Neyse. Olsun, biz başlayalım. İlk, ilk bendim. Ben genelde ne oluyordum abi? Ben hile gibi bir şey oluyordum. Nita alıyordum. Girin. Girin. Tamam, ben Nita alacağım. Yine hile gibi olacağım. Bu. E, bir de bunlar. Tamam. Geliyorum şimdi. Bir saniye geçti aradan. Çok uzun bir zaman. Niye girmiyorsunuz lan? Tamam, şimdi giriyoruz. İnşallah Sucels'in adını bir yerden kaçırmam ya. Baş harfini söyleyeyim ya, son harfini söyleyeyim. Baş harften birazcık belli olabilir ama son harfi Y. Tanıyan da yok çünkü artık hesabını kapattı. Yeni hesabı var. Eski videolardan hiçbir şekilde bulamazsınız. O yüzden Z X de oluyor bu da. Şöyle şöyle. İlk olarak bir kişiyi normal bir şekilde bulmam lazım. Ya bak. Sucels. Düzgün dur. Aa, kutular benim dedim video öncesinde. Neyse, kuralları zaten herkes biliyor eskiden. Ama ben şu maç bitince tekrar size söyleyeceğim. İnşallah Sucels'in kaçırmam ya. Adımı ifşalama dedim. Tamam, ben de beleş abone için ifşalamayacağım. Ateş ederek gitmek ne kadar mantıklı. Al lan, al lan. Aha buldum birini. Aha buldum birini. Vallahi keşke öldürmeseydim Sucels'i ya. Neyse, şimdi adını bağırmama da gerek kalmadı. Niye ateş et? Bir daha ateş et, bir daha ateş et, bir daha. Hadi bir daha hadi. Hadi bir daha ateş et. Oğlum yayın mı açık lan? Yo. Beni duyuyorlar sanki bunlar. Deşturan sen mi yaptın lan?
Abi ben ateş ederek gidiyorum da şuraya gelecek gibi ya. Şöyle bak şuraya. Burada yok. Şöyle. Köşelere bakayım. Burada da biri yok. Hmm. Yana doğru gideceğim ben. Üstte bir, hayır, yanda biri ateş etti çünkü. Yemedi çünkü yayın açık değil. Yayın açık olsaydı söylerdim. Oğlum nerede bunlar gelecek? <laughs> Ne olur ne olur hayır ya. Lütfen hayır ya. Ne olur cidden kaybetmek istemiyorum bak ne olur. Ama ne kadar saçma, kim kaybetmek ister ya? Vallahi kaybetmek istemiyorum. Sanki kaybetmek isteyecek bir insanlarım arkadaşlar. Hmm, gelecek gibi ya. Bakıyorum da yok. O zaman rastgele ateş. O Nisan'ın ultisini benim doldurmam lazımdı. Ya üzgün basacağıma kızgın bastım yanlışlıkla ama olsun. Tamam, kazandılar abi. Diğer kişi nerede ki? Hatta diğer kişi kim ki? Ustaymış. Ya yelek giyiyordum. Ha, yelek giyiyormuş. Herhalde bir yere gidecek. Ee, Sucers. Sucers. Ebe. Yazılmıyor ki. Su nasıl yazılıyor? Ben kazandım. Bir dakika, nasıl yazılıyor o? Sucers. Sucers. Ya. Nasıl yazılıyor ya? Bir dakika, ben bunun ismini ifşalamamam lazım da. Sucers yazsam. Ya oğlum adamın, bir dakika dur. Evet ha. Adını sansürlüyor. Adını sansürlüyor ya adam, saçmalık. Neyse ben gene toksiklik için Gale alacağım. Ki toksiklik yapabileyim. El alemi toksiklemeyi çok seviyorum. Hayır sevmiyorum ama olsun. Yine de alayım da sinirlerini bozayım. Bak uçak uçacak şimdi. Uçak uçacak. Ben buraya bir S dört yüz yerleştirsem acaba bu uçakları, attığı füzeleri falan hep düşürebilir miyim? Uçakların kendisini de düşürürüm aslında. İyi olabilir. S dört yüz olan var mı aranızda, bana söyle. <laughs> Böyle S dört yüz başlıyorlar bana videoda. Aa, çok gereksiz kalmış. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Dört tane yük çaldı adam bak ya. Ben yük çalabilir miyim hocam? Ya oğlum bak, kurallara uyun. Benimdir. Benimdir. Gidin lan. <laughs> Çaldım.
Ben sadece kutuları kıramıyorum. Düşen yükleri alabilirim. Eyvah. <laughs> Kaçtım. Beni ifşalama. İterim, direkt iterim seni. Lan vurma, ne yapıyorsun? Aa, üçümüz de aynı anda gidiyoruz. Adam bir tane ulti atsa düşeceğiz. Beni kovalıyorlar. Anladım. Bak takipçi takip ediyor. Gördünüz mü? Gerçek takipçi böyle oldu. Aa, Tomar yedi yüz elli üç de geldi. Tamam, iki tane takipçi oldu. <laughs> İki tane takipçim var artık, yaşasın. Niye ifşaladın lan bizi? Neyse olsun. <laughs> Kazanmaya az kaldı. Aa, tekrar geri gel takipçim. Ha anladım. Bu yorumlara toksikleyen kötü takipçi. Bak en son seni atacağım buradan yanından ha. Yürü git ya. Şöyle bir dönebilir miyim? Ya git. İstemiyorum seni, bak en son ultimi sana kullanacağım. Sana Frank, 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 Frank. Artık Frank'e Frank diyeceğim. Neden? Ben de bilmiyorum. T R Sucaks. Ee, şimdi birazcık sıkıntı ama çok değil. Çok olmadığından sorun da yok. Sorun da yok. Sorun da yok. Sorun yok. Sorun yok. Soruna hayır. Hashtag soruna hayır. Hashtag sorun yok. Hashtag soruna hayır. Hashtag sorun yok. Ben Gale'im. Ben onu ben kendimi koruyabilirim. Ben Gale'im. Ben kendimi koruyabilirim. Ben Gale'im. Ben kendimi koruyabilirim. Ben Gale'im. <laughs> Git, git, git. Yaşasın. Git. Kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Değdi, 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 değdi. Değdi, değdi, değdi. Değdi, değdi bu arada, değdi bu arada, değdi bu arada. Yürü git, yürü git, değdi. Yürü git, değdi. Sucels, adam ol Sucels. Ya bak, neyse kazandık. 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 Gaz duvara geldi. Benim abi. Evet. Evet Tomar. Şimdi Tomar yedi yüz elli üç olacak. Süre kalır mı ama ustaya? O da var. Neyse. Ben gene Gale'la devam çek. Videoyu dondurayım da yani sürenin yetişmesi lazım. Haksızlık olmasın. Ustanın da ev olmasını istiyorum. Aa usta bay bay yemek yiyeceğim dedi. Olsun. Bay bay yazalım hatta. Tamam, en azından eşit olmuş olacak. Kendisinin ev olmasını bekleyemedi, yazık. Bu arada bugün yayında bir tane mega kutu açtım. Harika şeyler çıktı bak. beş yazdı, tamam mı? beş yazdı, Barley'e güç puanı çıktı. En sevdiğim en sevdiğim karakter zaten benim Barley olduğu için çok mutluyum şu anda. Ya <laughs> şu mega kutular bize bir şeyler versin ne olur. Ya çalma lan. Allah Allah. El alemin şeyine dadanıyor ya. Onları kıramazsın bu arada. Kırmak yasak. O kırdığında aradan birazcık çalabiliriz.
Geçmiş olsun kardeşim. Bunlar benimdir. Yürü git, yürü git. Oğlum onları kıramaz. Onları kırmadan öldüremezsin beni bu arada. Kurallara aykırı. Kurallara aykırı. Git. Git lan. Oğlum öldürürüm lan seni. Düzgün dur. Ben şurada hemen bir gazda öleyim. Şimdi yazayım. Bir daha dedi. Tamam, bir daha gidiyoruz o zaman. Kuralı söyledim. O kuralı biz en son saklambaçta, en sondan iki önceki saklambaçta falan getirmiştik. O yüzden yeni bir kural olduğu için daha çok alışamadık. Bu arada bunlara katılmak istiyorsanız kulübe gelmeniz lazım. Bir de arkadaşlıkla ekleyebilirsiniz de kulüp olmadan olmuyor. Kulüp şu anda dolu. Normal dolu olmaması gerek. Benim bayağı bir kişiye atmam gerek. Ama bu kişileri atmayacağım. Farklı bir taktik yapacağım bu sefer. Kulüp liginde geriye düştük. Ama çok fazla kişi yoktu. Olmasına rağmen işte bunlar arkasına <laughs> güvenip nasıl olsa ben bunun moderatörüyüm diye bana güvenip bir şey yapmıyorlar. Ama olsun. Bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. Buradaki salak isimleri olmak e, olanları atmak yerine bunları kulüp ligi oynatacağım. Böylece yukarı çıkacağız. Tamam girdik. iki saattir beni bekliyorlarmış. Dere. Dere. Dere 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 dere. Oğlum öldürme, öldürme, öldürme. Öldürme. Tamam ben gidiyorum. Öldürme lan. Çilli horoz. Oğlum o şarkıyı dinlediğimde nedense kardeşim çok üzülüyor. Hatta bir kere ağlamıştım. Ama üzücü bir şarkı. Yazık değil mi? Çilli de horozunu almışlar. Çilli de horozunu kaynatmışlar. Su yapmışlar. Çilli de horozundan gidip çorba yapmışlar. Yazık. Oğlum bak o iyi değil mi? Beni takip ediyor değil mi? Yuh, beni takip etmiyor. Adamsın ayı. Hashtag ayıları seviyoruz. Hashtag ayıları koruyun. Hashtag... Lan oğlum ya, bo almış ya. Bo almış ya. Hiç bo aldığına da dikkat etmedim ha. Neyse kaybettim. İlk defa kaybettim değil mi? Bakayım. Yok galiba harbiden ilk defa kaybettim. Ebe olduğumda kaybetmiştim. Ebe olduğumda kaybetmiş miydim lan ben? Ben ebe olduğumda galiba kaybettim. Yo. Ben ebe olduğumda ben ebe olduğumda kaybettim ya, hatırladım. Bitti video. Bitti video. Teşekkürler. İyi günler. Kafiyeli olsun diye şöyle yazın. İyi günler. Teşekkürler, iyi günler. Kazandım. Hav hav.
Şu Hadi bir dakika, videonun sonuna emoji partisi etkinliği. Emoji partisi etkinliği hadi. Başlıyoruz. Emoji partisi etkinliği. Dır, şöyle rastgele emoji at, rastgele emoji at, rastgele. Bas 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 bas. Dır. Kulübü birazcık dolduralım istedim. <laughs> En azından kulüp dolu olsun. Şöyle bas. Rastgele bas. Sıcağı satıyor bayağı. Tomar hiç atmıyor bu arada Tomar. Atıyor da yavaş atıyor. Biz böyle <laughs> taktik biliyoruz. Rastgele basıyorum direkt böyle tak tak. Hadi parti. Parti zamanı. Parti zamanı. Parti zamanı. Parti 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 zamanı. Parti zamanı. Parti zamanı. Bu arada saman diyorsun demeyin, ben onu bilerek saman diyorum. Parti zamanı. Parti zamanı. Emoji partisi bitmiş bulunmaktadır. Ee, hedefiniz sağda. Hedefiniz sağda kalıyor. Hedefiniz sağda kalıyor. Tamam. <laughs> Neyse, o zaman yeni bir köpek videosunda görüşürüz. Bay bay. İşte şu kapanışı yapmayı özlemişim lan.